Evet, bugün size hakiki köy tavuğuyla köy tavuğu çorbası yapacağız. Malzemelerimizden bir kısaca bahsedelim. Bu bir köy tavuğu. Bakın renginden belli. Böyle morlu falan filan kara eti var yani. Suyumuz var. 2 diş sarımsak. Efendim ginger var orada.
Biraz zencefil.
Zencefil. Evet, Haluk abinin kulakları çınlasın. Efendim burada patates var. Havucumuz var ve bir soğanımız var. Burada tabii bir de kerevizimiz var. Kereviz sapıyla beraber. Ve biz bunu zınk düdüklüde pişireceğiz.
Bak maksimum.
45 dakika düdüklüde pişecek. Bütün özünü suyunu salacak. Of be, şifa dolu bir köy tavuğu çorbası ortaya çıkacak. Buyurun bakalım.
Evet.
Bak yağına bak, yağına bak, yağına.
Ama şimdi önce aynen eski zamanlarda annemizin yaptığı gibi biraz bunu tütsülememiz lazım. Çünkü kılları daha üstünde.
Çünkü evet işte çünkü yolunmuş tavuk.
Çünkü serbest gezen tavuk.
Şimdi düdüklemize bir şeyler doldurmanın zamanı geldi.
Önce tavuğu atıyoruz.
Önce köy tavuğumuzu içine bırakıyoruz. Ne yaptık? Bıraktık.
Her şeyi atacağız. Havucu,
Havuç geldi. Patates ikiye böldük ve öyle attık. Soğan onu da ikiye bölüyoruz. Güzelce erisin diye.
2 parça zencefil,
İki parça zencefil.
2 parça sarımsak.
Olurdu be. Ama sapları.
Kerevizin saplarını atıyoruz sadece.
Evet.
Kökünden başka bir şey yapacağız. Bunu da değerlendireceğiz biraz.
Bunu da değerlendireceğiz. Öyle bizde her şey değerlendirilir. Evet.
Yoğun aromalı bir çorba olacak.
Burada ölçekle su bayağı üstüne çıkacak kadar değil mi?
Evet, düdüklüde pişireceğimiz için böyle aşırı su koymayacağım. Zaten ölçüsü var. Maksimum bir ölçüsü var. Bakın şurası maksimum.
Evet.
Maksimuma gelmeyeceğim.
Kadar geleceğiz.
Gelmeyeceğim bile.
Gelmeyeceğim mi?
Hayır. Dışarı taşsın istemiyorum suyunu. Elimle bastırayım. 3 kaşık da tuz. Bir tavuğa yaklaşık 1,5 litre su koydum. Altını açtım.
Evet. Hoppa. Düdüklü full kapandı.
İkinci programa aldım. Altını da açtım. Köy tavuğu biraz uzun pişiyor. Eti sert olduğu için. Şimdi yaklaşık saat 6.30. Bir saat pişireceğim.
Bir saat sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Tam bir saat sonra düdüklümüzü açalım bakalım.
Evet. Serbest bırak. Kaybetmek istemiyorsanız elinizi buharın üzerine tutup yüzünüze gözünüze sürebilirsiniz sonrasında. Böyle yapıp tavuk aromasını suratınıza. <laughs> Şırak. Of of of. Of be kardeşim. Şöyle bir daha bakın. Bak özüne bak, suyuna bak, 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 bak. Bir de zoomlayayım içine ben bunu. Bir zoomlayayım.
Şimdi o suyu stoklayacağız.
Bakın. Bakın şu tavuğun özü, suyu, her şeyi içine aktı ve bütün sebzelerle beraber bambaşka bir şey oldu. Pişerken. Evet. Kerevizin sapı. Of bak tavuğun etinin rengini görüyor musun bak. Gördün mü? Kapkarıştı. Bu köy tavuğu olduğunun bir numaralı göstergesi ve butu böyle kocaman etli değil. Bakalım daha. Evet, tavuğumuz böyle. Orasına burasına da kerevizin sapı şey kaçmış. Artık idare edeceksiniz. Tavuğumuz geliyor. İşte bu.
Bunu şimdi didikleyeceğiz. Suyundan ne istersen yapabilirsin.
Yapabilirsin. İstersen pilava kat, ister çorba yap.
Hadi ona çorba yapalım.
Hadi çorba yapalım. Şimdi suyumuzu da süzüyoruz. Süzgeçten. Böylece tavuk suyu çorba yapacağız.
Her şey erimiş içine. Bak zencefiller, sarımsaklar, kereviz yaprakları.
Öyle gerçek köy tavuğunun suyu. Bakın ne kadar yoğun. İşte bu. Evet, şimdi tavuk suyu çorba.
Şimdi kalan malzemeyi ziyan etmiyoruz. Böyle güzel bir dokulu çorba yapacağız.
O yüzden düdüklüdeki patates değil mi?
Patatesi içine doğruyoruz. Evet. Düdüklüdeki patatesi içine atıyoruz. Düdüklüdeki havuç.
Böyle. Yani hiçbir şey ziyan olmuyor. Tavuğu didikledik zaten. Onu da ayırdık. Havuç geliyor. Patates gelmeye devam ediyor.
Böylece hem de erişte, hamur, makarna koymadan <laughs> glutensiz çorba yapıyoruz.
Evet. Sadece suyunu yapıyoruz böylece. Zaten bunun ismi glutensiz tavuk suyu çorba. Evet.
Yanda bir yerde didikledik. Eti de böyle. Bunu da kullanacağız üzerine biraz. Ama sonra.
Yes. Bız, bız.
Bak bak bak. Bak rengi, dokusu nasıl değişti? Of. Abi ya bu nasıl bir tavuk suyu oldu? Alkış hak ediyor yani o derece. Bravo. Bunu kaynamaya bırakıyoruz böyle bu halde. Ve üzerine daha sonra didiklediğimiz tavukları, köy tavuğunu içine atacağız. Tavuk suyumuz kaynıyor. Şöyle bir servisimizi hazırladık. Ve tavuk parçalarını alıyoruz. İçine atıyoruz. Hacı Bey style yapacağız. Yani tavuk suyunun kendisiyle burada tavuklarımızı ısıtacağız. Kaynadı güzelce.
Altını kapattık artık.
Evet. Hop gelsin bakalım.
Tavuk etleri de sıcak bu arada. Çorba da sıcak. O yüzden çorba şu an çok sıcak.
Böylece tavuğun bu şekilde suyunu çıkarıp güzelce bir kombinasyon yapıp süper bir çorbaya dönüştürdük.
Biraz da karabiber.
Glutensiz tam bir tavuk suyu, köy tavuğu suyu şifa çorbası. Afiyet olsun. Hoppa.